Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Langırt. Türkçesi Langırt, Almancası Kika. Bu görmüş olduğunuz Langırt sene doksanlı yıllarda çok modaydı, çok popülerdi. Türkiye'deki gençler sene doksanlarda ta ki iki binli yıllara kadar Atari salonlarına giderlerdi, langırt salonlarına giderlerdi, bilardo salonlarına giderlerdi. Sırf bu langırt oynamak için. Gençliğimizde biz de çok gittik Atari salonlarına, langırt salonlarına. Çünkü bu langırt o kadar zevkli bir oyun ki bunun turnuvasını bile yapanlar vardı. Oynayan arkadaşlar kolasını oynardı, gofretini oynardı ya da ödemesini oynarlardı. Bu görmüş olduğunuz langırt sene doksanlarda çok popülerdi ama şimdi maalesef teknolojiye yenik düştü. Teknolojiyle birlikte langırt salonları, atar salonları maalesef yok oldu gitti Türkiye'de. Tabii bizim evimizde bu langırt şey var, oyunu var. Biz de şimdi küçük çocuklarla beraber langırt oynayalım istedik. Bakalım, e, burada şimdi iki grup yapacağız. Çocuklar oynayacak, ben de bunların videosunu çekeceğim. Bir taraf kırmızı grup olacak, bir taraf gri grup olacak. Bakalım maçı kim kazanacak? Siz neresinde oynuyorsunuz çocuklar?
Hmm. Bir, yani iki kişi iki kişiye karşı oynayacağız.
Evet.
Ee,
İşin sonunda ne olsun? Yenilen takım, yenen takıma sakız veriyor, tamam mı?
Tamam.
Hı hı, tamam.
Hadi birazdan başlayalım mı oynamaya?
Evet.
Siz oynayacaksınız, ben de sizin videonuzu çekeceğim, tamam mı?
Tamam.
Bakalım bu langırt oyunu sene doksanlarda gençlik yıllarında kimler oynamış? Videomuza yorum yazsınlar. Yorumlarını bekliyoruz. Umarım siz de bu videoyu beğenirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi geçin, tamam mı? Topu ben ortaya atacağım. Başlayacaksınız, tamam mı?
Bunlar mı oynayalım, bunlar mı?
Ömercan sen şimdi geç. Yok, bu top bunun. Sen şimdi kamerayı bana veriyorsun. Aranızda grup yapın. Kim kimle olacaksa, tamam mı?
Biz ikimiz.
Hadi bakalım.
Biz gümüş. Siz oraya geçin. Siz oraya.
Evet arkadaşlar, şimdi Langırt'ın topunu buradan atacağım. Ve tamam.
Ömercan abi önde oynuyor, ben de arkalarda. Defans ve kale. Başla.
Ve başla.
Evet, oyun başladı. Bakalım kazanan taraf kim olacak?
Birazcık çeviriyorum.
Topu
Batı batı.
İlk önce gri tarafın oyuncularını çekeyim. Sonra da kırmızı grubun oyuncularını çekeceğim. Hadi gençler, size başarılar diliyorum. Bakalım kim oyunu kazanacak.
İrfan ya. Oh, direkten döndü ya.
Oh.
Sen de o.
Evet. Kırmızı grup gol attı. Şu anda bir sıfır.
Yo, gri grup.
Gri grup işte.
Evet. Top orada mı? Şu, şu an durum bir sıfır. Ve iki sıfır arkadaşlar.
Evet, şu anda gri grup iki sıfır oldu.
Ve üç sıfır arkadaşlar.
üç sıfır.
Kendi kalelerine gol atıyorlar.
Ya. Ya.
Evet, kırmızı grup gol attı. üç bir oldu.
Evet.
Üç bir değil mi? Ya bakarsan
Ve dört bir oldu arkadaşlar.
dört bir oldu, evet.
bir şey atıyorum.
Yenilen grup yenen gruba sakız ısmarlayacak arkadaşlar.
Malik.
Kırmızı grubun futbolcularını çekelim.
Aman.
Yine ortaya. Vur, geç, sen de gelişine. Çok güzel.
Oyun çok zevkli geçiyor arkadaşlar.
Hadi.
Evet gençler heyecandan langırt masasını sallıyorlar.
Beş bir.
Hadi. Beş.
beş bir arkadaşlar.
Şu anda durum beş bir.
Kendi kalelerini atıyor.
Gri grup beş, kırmızı grup bir. Oyun çok heyecanlı geçiyor.
Evet.
Nein.
Hep böyle oluyor.
Evet, altı bir oldu.
Ve altı bir.
Böyle yapacağım o zaman.
Malik top orada. Malik top orada.
Top orada.
Maalesef kırmızı grup yeniliyor arkadaşlar. Biraz üzgünüz. Ben normalde kırmızı grubu tutuyorum.
Ve yedi bir oldu arkadaşlar.
Küçük minnakları tutuyorum ben normalde.
Altı.
Bu maç çok hızlı geçtiği için iki tur yapalım bence. iki maç.
Evet.
Bu sefer de yani e, maç bitince gri tak yok.
Ona kadar gidiyor. Kardeş kardeşe karşı.
Gri takım kırmızı takıma geçsin. Sonra kırmızı takım gri olsun.
Tamam olur. Tamam olur.
Hayır.
Yön değiştirelim. Maçtaki gibi, futbol maçı gibi.
Evet.
Böyle büyükler
Yap.
Tabii ben de bu videoyu çekerken sene doksanlı yıllara, gençlik yıllarıma döndüm. O günler gözümün önünde canlandı arkadaşlar. O günler gerçekten çok güzeldi. Cep telefonu yoktu. İnternet yaygın değildi. Bizim de çocukluğumuz, gençliğimiz Atari salonlarında, langırt salonlarında geçti.
Döndür döndür. Çok hızlı yap.
Arkadaşlarla beraber giderdik. Langırt oynardık, Atari oynardık.
Var ya baba gelse çok pis vurur. Yap.
O zaman Atari jetonu bir T L'ydi.
Top uçtu arkadaşlar.
bir T L'ye bir jeton alırdık. Oyun bitmesinde gözüne bakardık ama o da çabuk biterdi. Tabii cebimizde paramız varsa gidip bir jeton da alırdık. Yoksa artık bir oyunda idare edip çıkıp gelirdik evimize. Ama şimdi maalesef bakıyorsun Türkiye'de Atari salonları yok, langırt salonları yok.
Böyle yapabilirsiniz.
Şimdiki çocuklar, gençler ellerinde cep telefonu, evden dışarıya çıkmıyorlar. Sokakta oynayan çocuklar yok maalesef. Keşke ülkemiz doksanlı yıllara geri dönse. Böyle oyunlar olsa, gençler böyle evlerde takılsa.
Oh.
Ama maalesef bu tür oyunlarımız ülkemizde maalesef kayboldu. Teknolojiye yenik düştü.
Hadi.
Gelişti.
Aa, çok iyi vururum.
Şu anda maç yedi bir devam ediyor arkadaşlar. Gri grup yedi, kırmızı grup bir. Gördüğünüz gibi çocuklar çok heyecanlı.
Ben dedim.
sekiz bir oldu.
Gelişine ben güzel atarım.
Evet, sekiz bir oldu arkadaşlar.
Çocuklar heyecandan yerinden duramıyor arkadaşlar. Çok heyecanlılar.
Evet.
Çocuklar da benim sayemde böyle bir oyunla tanıştılar.
Acaba onlar paraları kaç? Ne? Malik elden
Elimdeydi.
Evet, kırmızı grup kendine gol attı. Gri grup dokuz, kırmızı grup bir.
Lan lan. Ah, iyi.
Evet arkadaşlar.
Ve on, ona bir kazandı gri takımı.
Gri grup on, kırmızı grup bir. Gri grup ona bir yendi kırmızı grubu. Şimdi değişiklik yapıyorlar.
Yer seçti.
Bir de ben şimdi oynayayım.
Gri grup kırmızı olacak şimdi. Kırmızı grup da gri olacak. Bakalım ikinci turda kim kazanacak oyunu.
Evet.
Top nerede? Ha, doğru burada.
Gri grup gol attı. bir sıfır yeniyor şu anda. Bu ikinci tur ve son tur.
Helal. Red atmak istemiyorum.
İnşallah dostluk kazanır arkadaşlar.
Hadi. Nein, nein.
O şuradan.
Ne yapıyorsun? Aha.
Umarım siz de bu videomuzu beğenirsiniz. Beğeni yaparsınız, yorum yazarsınız. Bakalım kimler bu langırt oyunu biliyor, kimler bu langırt oyunu zamanında oynadı, geçtiğinde oynadı.
Ve bir bir oldu arkadaşlar.
Maşallah.
Hadi.
Görmüş olduğunuz gibi gençler, çocuklar çok heyecanlı.
Roberto Carlos.
Ve iki bir oldu arkadaşlar.
Evet. Kırmızı grup iki, gri grup bir.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Ve üç bir oldu arkadaşlar.
Du musst anders.
Evet, üç oldu.
Oh ja, stimmt.
Durum üç bir.
So.
Aa!
Evet, üç iki oldu. Gri grup gol attı.
Gri grup.
Oh, nasıl kurtardın?
Nein. Ja.
Keşke ülkemizde yine böyle langırt salonları olsa da gençler böyle yerlere gidip böyle yerlerde oyun oynasalar, takılsalar.
Hadi.
Çünkü gençler bile cep telefonunu elinden
Ve dört iki oldu.
Görmedim ben de.
düşürmüyor.
Ben de.
Herkes cep telefonu bağımlısı olmuş.
Ve dört iki oldu arkadaşlar.
Nein, nein, nein. Andersrum.
Ja.
Evet, iki grup da çok heyecanlı.
Ja.
Hadi.
Hadi.
Nein, nein, nein. Mach, schieß.
At at.
Evet, ikinci tur biraz mücadele geçiyor.
Öyle dursana.
No. Ne yaptın?
Ay, ne yapıyorsun? Eliyle
Anne.
İkinci tur gerçekten ikinci tur gerçekten çok zor geçiyor arkadaşlar.
kurtarmaya çalışıyor.
Hayır. Yok gol falan attık ya şimdi.
Andersrum.
Ömercan, gri grubun şeyini düzelsene, gol şeyini.
Ich trink das ja.
Kaç kaçtı? iki iki.
iki.
Ja, aber ist andersrum.
Evet.
Ja, mach ich.
Kırmızı grup altı, gri grup iki.
Topu alsana.
Orada.
Ve altı iki şu an arkadaşlar.
Burada, orada değil.
Burada tabii.
Yok dur dur. Ay geldi.
Al geldi. Tam masa yamuldu arkadaşlar.
Hadi be.
Yedim gol yedik.
Ben neredeyse yapmıştım.
Gelişme vuruyordum ha.
Hayır ya ya. Vur.
Yapma.
Hadi. Ne?
İkinci tur gerçekten çok zor geçiyor.
Ya ya yapabilir korkuyorum.
İki grup da gol atmakta zorlanıyor arkadaşlar.
Hayır. Allah. Dur dur. Bak ben yaptım değil.
Bakalım ikinci turda maçı kim kazanacak?
Evet,
Evet. Kırmızı grup yine gol attı. Sonuç sekiz iki.
Al.
Uy. Evet, sekiz iki.
Yine küçük grup yeniliyor arkadaşlar.
Nerede?
Ama normal. Onlar biraz daha küçükler. Evet, gol attı gri grup.
Ve sekiz üç.
sekiz üç oldu. Tabii kırmızı grubun oyuncular biraz büyük olduğu için maçı almaları, kazanmaları biraz normal.
Ve dokuz üç arkadaşlar.
Ama yine de gri grubun futbolcularını gerçekten tebrik ediyorum. Onlar da güzel oynuyorlar küçük olmalarına rağmen.
Böyle yaptım. Ha geldi.
dokuz üç arkadaşlar. Oğlum bak gelişine vuruyordum ha.
Evet. Son dakikalara doğru çok heyecanlılar.
Hadi hadi.
Langırt masasını kıracaklar neredeyse. Evet, gri grup.
Dört sekiz.
Gri grup gol attı. Durum dokuz dört.
Dört sekiz değil.
dört dokuz.
dokuz dört.
Do.
dokuz dört.
dokuz dört hadi.
Bir dört ya.
Bir, iki, üç var.
Ya dört, dört. Hayır.
iki, üç, dört Ali.
Dört. Ne zählt nicht.
Sayılmıyor sayılmıyor.
Sayılmıyor arkadaşlar çünkü Ali yoktu.
O, o sayılmaz çünkü. Evet.
Bir oyuncu yoktu.
Evet. Kırmızı grup gol atarsa ikinci turda da maçı kazanmış oluyorlar.
Hadi Nasıl? Ben yap. Tamam.
Ve saymıyor.
Sayılmıyor sayılmıyor ben yaptım.
Niye?
Sayılmaz.
Evet. Kırmızı grubun
Niye saymıyor?
bir gol atma şeyi kaldı. Hakkı kaldı. Bir gol daha atarsa ikinci turda bitiyor. Böylelikle kırmızı grup kazanmış oluyor ikinci turda.
Gol. Hayır.
Dikkat dikkat.
Gençler sakin olun gençler. Masayı kıracaksınız gençler.
Ve
Evet arkadaşlar. İkinci turda bitti. Birinci turu büyük olan gençler kazandı. İkinci turda büyük olan gençlerimiz kazandı.
olmadı.
Gerçekten güzel bir oyun oldu. Küçük grubu da tebrik ediyorum. Onlar da güzel maç çıkardılar. Güzel oynadılar. Eğer siz de bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirim zil ayarlarını açmayı unutmayın ki bir sonraki videomuzdan haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.